Selamlar, merhabalar. Bugün elimizde Nathan var. Yeni gelen M S C kostümüyle oynayacağız. iki bin yirmi beş yılının M S C kostümü. Umarım doğru söylemişimdir. Yani böyle okunuyor değil mi? A, B, C, yani C'yi C diye. Evet, M S C. Karadenizli İngilizcesi. <laughs> Oynayacağız bakalım dostlar. Güzel bir kostüm yapmışlar. İlim Şahı. Türkçe meali. M S C nedir? Turnuva arkadaşlar. Yani şey oluyor ya, M beş, M altı falan oluyor ya, onun gibi bir turnuva. Hatta şu anda düzenleniyor. Ve bizi temsil eden bir Türk takımı var, Aurora. Eski F F takımı, transferler falan oldu. Ee, orada bizi temsil ediyor Aurora Türkiye takımı. yirmi üçünde herhalde maçlar başlayacaktı bu ayın yirmi üçünde. Oraya özel tasarlamışlar bu kostümü. Zaten M altıda falan, M beşte, M üçte, M dörtte kostüm oluyordu. Bir kahramana kostüm tasarlanıyordu. Bu da onlardan bir tanesi. Bakalım oynayalım. Cenneti önerdim. Brody var karşımızda. Ne girmiş? O da bariyer girmiş. Ya bizim tankımız yok. Full kırılganız. Ee, o yüzden bariyer tercih ettim. Kaçış yeteneği var kahramanımızın. Ultisi tez dönen bir ulti.
研究ばかりでは退 屈だからな。
Öyle idare ederiz diye düşündüm. Birazcık safe takılacağım.
たまにはこう いう遊びも 悪くない。
Bu arkadaşta yüzde yedi vardır muhtemelen. Evet, yüzde yedi var. Yakma var. Çok fazla koridorda birebir takası kazanıyor Brody bu şekilde. Yakmadan ekstra hasar vuruyor. yüzde yediden çok fazla vuruyor. İlk item yedi deniz yapıyorlar.
過去 と 未来はこの瞬間 に 収束する。
E, bu da onu çok güçlü yapıyor. Birebir takasları yüzde doksan oranında kazanıyor. Ama kolay da gank yiyebiliyor. Saldır diyor mesela takım arkadaşım. Şöyle bir sersemlettim dostum. Oyuna bakalım. Şöyle bir Q attım ona. Çok iyisin lan Nata. Harika bir gank.
実に予想通りすぎる。
Mükemmel gördü burayı. Bariyeri var abi. Bu tarz ganklerle onu kolay düşürebiliriz. Takasa bizde de bariyeri var ama hata yapmadıkça girmememiz lazım. Harley'leri falan var. Kolay gank atabilir. Arlott aldılar. Çok güçlü Arlott şu an.
無数の時 空軸。
O biraz sıkıntı. Nesi var? Taşı var.
己が理 解 をした全て が
Yakalarsa tek atar demek oluyor bu. Şöyle bir gidelim base'e. Yapacak bir şey yok şu anlık. Canı fullleyelim. Minyona yetişiriz herhalde.
勝利の時期を待つの も賢者の戦術だ。
O canlı durmayalım yalandan. Şimdi buna cennet tüyü, Starlium tırpanı, kristal, işte kan kanatları, adalet. Bu tarz kasıyorlar. Ama ben araya bir doğa rüzgarı eklemem lazım. İşte Brody, Arlott. Araya bir doğa rüzgarı eklememiz lazım. Bir şey çıkartacağız o build'den. Muhtemelen tanki olmazlar. Adaleti çıkartabiliriz. Adalet kılıcı rakip tanklaşınca büyü hasarı vuran kahramanların zırh delmesidir. Yani ama bir dakika lan, üç level bu. Çok geriye kaçtı.
難しい方が燃えるんだよ、私は。
Bize çok da yük bıraktı. Nata'ya baitliyorum. Güzelsin Nata. Bir Q attım. Harikasın Nata. Harika gank kanka. Eline sağlık. İnceyi güzel görüyor. Şöyle kuleye de iki tıngıldır mıngıldır yapalım. Cennet tüyümüz de bitti. Ayakkabı ne yapılabilir? Büyü savunması olabilir.
それじゃあ楽し み
Şimdi A D C diff derler.
Ama sen de ön, önde oynuyorsun kral. Senin kahramanın güçlü ama önde oynuyorsun. Nata da gank atıyor.
称賛に値する 戦いをしよう では。
Derler kanka, derler bu arada. Derler de derler. Sen ağzında kuş tutsan zaten elleriyle tutamıyordu derler. İnsanlar her şeyi derler. Kayıkçı misali. Binmesen de bindi derler. Rafael geldi, Halley geldi, orayı açtık. Biz bir topuklayalım abi. Orası bir kızışacak.
私の勝利はいつまで 引き伸ばす。
Şöyle mide gank atalım bir. Deneyelim bakalım buradan geçen olacak mı? Halley geliyor sanırım. Sol taraftan. Ya da yukarıda beni bekliyorlar. Yukarıda beni arıyorlar. Ben oradan uzayacağım arkadaşlar. Orayı kazandık. Kulesini de aldık dakika üçte. Ben oradan bir uzadım. Çünkü orada beni istiyorlar yani. Yalandan ölmenin lüzum, lüzumu yok.
楽しみが出ました。
Halley var. Helkurtum gitme bence. Aha önünden geçmişsin. Tamam gidilebilir şimdi o zaman. Starlium'umuzu önerdik mi? Önerdik. Ayakkabıyı bir büyüteceğiz birazdan.
研究ばかりでは退屈だからな。たまにはこういう遊びも悪くない。
Bu arkadaş pusmuş olabilir. yedi denizi bitmiş mi? Bitmiş. Farmım fazla ama ilk vuruşu o yaparsa e, iki tane yük bırakır bana. Sonra bir tane daha yük bırakırsa sıkıntı.
時空の
dört yükle beni tekler. Bariyer mariyer dayanmaz. Çalı avantajı var. Onu vermeyelim o arkadaşa. Kulesini de aldık. Farmımızı itip itip kaçalım. Ya Brody ben kendim de oynadığım için çok güçlü olduğunu biliyorum arkadaşlar. O şekilde acayip güçlü oluyor. O yüzden takasa girmek istemiyorum.
瞬間に 収束。
Hata yapmak istemiyorum ona karşı. Yani yüzde yedi yakma, yedi deniz bomba bir kıvama geliyor çar.
ついてこれるか。
Güzel. Bu da öldü. Harika. Oyna. Çok güzel. Bu da öldü. Mükemmel. Kaplumbağayı sen alırsın bence. Arlott geliyor gerçi arkadan. Dur ben de yardım edeyim. Bu arada zahmet olmazsa, boşta birkaç saniyen olursa videoya bir like atar mısın?
私の勝利はいつまで
Aha. Öldü bu, öldü bu, öldü, öldü, öldü. Kaynağı kalmadı. Güzel.
見事。
Zahmet olmazsa bir de abone değilsen abone olarak destek verebilirsin. Çok mutlu olurum. A D C farkı dediler. <laughs>
勝利は追うものではない。
Hasar botu ver bize.
私が設計し、
A D C farkı değil. Takım farkı. Gank atan takım farkı ve sen önde de oynuyorsun. Sende de biraz suç var ama sen de spelinden dolayı haklısın.
うん、なかなか風 情があるな。
Vermesen de verdi derler.
称賛に値する戦いをしようではない。
<laughs> Aa, çok iyi ya makaralar. Şunu ver bize. Sen ne yapıyorsun orada?
時空の展開。
Ama kral bak, farmın geride hala önde oynuyorsun.
さっきの 勢いは。
Sende de suç var şimdi.
私の勝利は、
Önde oynamasan da önde oynadı derler. Derler de derler. Yapma böyle şeyler. <laughs> Yani geriye düştün hala önde oynuyorsun. Ben senin yerinde olsam çalılara yatarım. İlk vuruşu kendim yapar, iki tane yük bırakırım rakibe.
私が設計し、
Sonrasında da bir iki yük daha koydum mu zaten tek atacağım. Bariyerim de var, bana vursa bile ölmem mantığıyla öyle oynardım.
分岐開始。
Kaçırdık Q'yu ve W'yu.
無数の時間軸の中、己の軸を 失えば全てが崩れる。
Sersemlettim onu. Güzel. Ee, bizim klon seri dönüyor. Şimdi klon ne işe yarıyor dostlar? İki tane bizden yapıyor. Yani bir tane de klonumuzu çıkartıyor. Aynı Cloud mantığı gibi aslında kahraman. Ee, onu çıkarttığınızda bizim bu düz vuruşumuzda bakın bir tane bumerang gibi bir şey çıkıyor ya elimizden.
詳細にあふ れた 戦いをしよう。
Gidiyor geri geliyor. Onu ikiye çıkartıyor sayısını. Belli bir mesafesi var. O mesafede bağlantısı kopmuyor. Ve iki tane bumerangla dörtlü dörtlü vuruş yapabiliyorsun. Bunun yanı sıra bir kere sana yer değiştirme hakkı veriyor. Bu bıraktığın klona bir kere gidebiliyorsun.
私の 勝利にふさわしい価 値を見たい。
Tabi belli bir mesafesi var. O mesafeyi aşmayacaksın yoksa kopuyor otomatikman. Bana gank geliyor olabilirler. Bir uzayalım, görüş verdik. Nathan ilhamla da oynanıyor. Fiske ile de oynanıyor. Bariyerle, saflaştırla. Maçın durumuna göre oynayabilirsin. Ama en önemli püf nokta stack'ini tutmak.
の 代官は
Bakın altta stack var. Gördünüz mü? iki şu an. Bunu düz vuruşlarla tutabiliyorsun ama bir dakika. Gel buna da. Çok güzel.
見事。
Düz vuruşlarla stack'ini tutabiliyorsun kırılmasın diye ama kasamıyorsun. Kasman için birinci veya ikinci yeteneğini atman lazım.
展開。
Ne kadar çok birime vurursa bak şimdi üç birim var. üçüne birden vurdurdum. üç stack verdi. altıya kadar stackleniyor. Yani altıya kadar stackleniyor diye hatırlıyorum. Bakayım beş oldu. Değiştirmemişlerdir herhalde kahramanı. altı oldu. altı oldu. Ah kırıldı ya. Kırıldı. Neyse altı diye hatırlıyorum ben. altı değilse de anladınız siz.
研究ばかり では退屈だからな。
Şurayı da alalım.
たまにはこういう遊びも悪くない。
Üzerimdeki Zamazingo gelirlerse görüş verecek. Biri pusarsa falan açığa çıkartacak onları.
過去と未 来はこの瞬 間に収束 する。
Şuraya bir yatalım. Bu kuleyi tutmaya gelene oynayalım. Farmımız çok fazla. Dakikayla aynı oranda kasmışız neredeyse. Güzel kasıldık. O yüzden agresif yapmamız lazım.
分岐開始、行くぞ。へえ、ちょっとはやる気出たか。
Güzel. Çok güzel. Biraz can çektim. Bariyerim var benim de. Benim de bariyerim var kral. Çok güzel bait attık. Canım az öldüreceğini sandı. Bariyer bait attım, yedi. Mükemmel. Farmımız çok fazla yani. Hiç R yapmaya gerek yok. Dakikayla dakika sekiz, sekiz K farmımız var. Hiç agresif yapmamam, şey hiç agresiflikten kaçmamamız lazım. Vurduğunu tekle geç, vurduğunu tekle geç. Burayı tutmaya biri gel.
Hmm, güzel kaçtı.
時間がなくなるぞ。
Arlott da geliyor, uzayalım. Ultisi seri dönen bir ulti zaten bu kahramanın. İstersen bekleme süresi yapıp oradan da bir on bekleme süresi kazanabilirsin. Şuradan bir beş geliyor. Buradan bir on geliyor, on beş. Ayakkabıyı da yaparsan yirmi beş. yirmi beşte herhalde ultin on, on iki saniye, on üç saniyede bir döner. Şu an kaç saniye ki benim ulti? Kaç saniyeymiş? on iki saniye. Yani on saniyede falan döner bekleme süresi botu yaparsan.
私の勝利は いつま で引 き伸ばすつもりだ。
Düşünsene bir dakikada altı tane ulti atıyorsun.
見事な相手だった。たたえよ
dokuz dakika dokuz K farm çok iyi.
う。へえ、ちょっとはやる気出たかな。
Oraya gitsem mi? Gitsem çıkamam. Sersemlettim onu. Hadi. Öldür. Lan öl bir ta lan bir tane vuramadınız mı?
未来を覗く？
Kule patlaması var mı?
それじゃ あ楽しみが台無しだ。
Yok. Tamam. Şurada red buff geliyor. Oradan bir can doldurabilirim. Bana bırakır mısın bunu? Bırakmadın ama bende kaldı. Güzel.
風情があるな。
Şöyle koyalım klonumuzu.
称賛に値 する戦いをしようではないか。
Kuleyi alacağım, çıkacağım. Tamam, güzel. Bizimkiler geri çekildi, o yüzden girmek istemedim. Aha, ona oyna. Bak kaçış yeteneği yok, oyna ona. Patla. Güzel kesecek onu. Ultim geliyor benim.
勝利は追うものではない。私が覚悟。
Güzel. on dakika on K farm. Çok iyi. Go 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 go.
研究ばかりでは退屈だからな。たまにはこ ういう遊びも悪い。
Pençe attım minyona. Üst tarafta minyon var. Oynamaz mıyız? Şöyle kuleyi üstüne alacak biri olsa. Kuleye tıklatsam ben iki. Bitiririm ki oyunu. Oyunu bitiririm ki. Oyunu bitiririm ki. Geldiler ama. Tekledim onu, tekledim onu, tekledim, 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 tekledim. Çok iyi. Ultimiz bir daha geliyor. Bir dakika şunu ee, senden yapalım. Çıkmamız lazım.
無数の時間軸。
Aslında senden de yapmasak da olur ya.
己の軸を失えば全てが崩れる。
Dur bakayım orada ne oluyormuş. Çok vurdum buna.
分岐開始、行くぞ。ほら、
Hadi hadi bir tane daha, bir tane daha, çok güzel.
時空の展開。
Şimdi ben bu kuleye bu ultiyi açıp şöyle tıklatsam beni kim durdurabilir?
私は
Minyonu almaları durdurabilir. <laughs> Minyonu aldı. <laughs> Bir canı kaldı ama kulenin. Öldün kanka. Öldün kanka, öldün.
実につまらん。
Herhalde on bir on iki dakikada on bir on iki K farm yaptık. Nathan'ın attığı bir iki gank bizi çok öne geçirdi. Eline koluna sağlık elemanın. Ee, çok verimli bir iş yaptı. Sonrasında da zaten bizi hiç düşüremediler. Aktık gittik. Dakika kaçta bitmiş? on iki dakikada bitmiş. Hemen hemen on bir bin sekiz yüz farm. on iki dakikada on iki K farm yapmışız. dokuz sıfır on oynamışız. yüzde otuz beş altmış sekiz K'da hasarımız var. Gayet iyi. Özellikle Nathan'ın eline koluna sağlık. Bir gengi bizi çok öne geçirdi. Zaten aktık yürüdük gittik. Vallahi eline koluna sağlık. Tekrardan selamlar. Bu maçta Kadit'i aldım. Sola girdik yine. Orta koridor kaldı. Oynayacağız bakalım. Global Brody'miz var. T R dokuz Uranüs'ümüz var. Angela var. Heal var. Hmm. Hasarımız biraz az mı? Az gibi sanki ama Uranüs Angela yaparlarsa kolay ölmeye de bilirler. Bilmiyorum. Bakalım. Lolita ne girmiş? Heal girmiş. Hmm. Ağır bir tank olsaydı çok iyi olurdu. Hatta mükemmel olurdu. Angela benim işime yaramaz. Angela ormana basıyorlar. Git kuzum. Git. Git ormancının yanına yardım et. Çok yaklaşmayalım. Tokuşturmasın bizi. Bu mid oynayan arkadaşlar saflaştır var. Onunla çok uğraşmamamız lazım bizim.
この世界で我よりも美しい女王は いるのか。
O Lolita'ya bir flash taş basılabilir diyecektim de ölmüş güzel. Darlamasının sonucu. Acaba ilk item parlayan asa alsak mı şimdi? Heal olduğu için düşünüyorum da. Heal var diye. Ya bizim tek atma özelliğimizi bir tık bozabilir. Solo kill yemiyorsun değil mi? Sakın. Solo kill yedi. Hem de Iritel'den. Oyun başı.
海に潰される姿は
Kanka sen nasıl globalsin ya? Bariyerin var. Nasıl Iritel'den solo kill yiyebiliyorsun ki oyun başı? Iritel'in oyun başı hasarı yok ki.
懐かしい。
Vardır bir bildiğin. Bana bir gök kıran ver. Şuradan da biraz şunları toplayalım. Medici ama öldü. Angela yerine kesinlikle ve kesinlikle tekrar tekrar söyleyeceğim. Ağır tank lazımdı bu maça. Hasar yetmeyecek.
波よ、うなれ。
Haya Brody'yi kesmiş bir tur daha. Kaplumbağa al. Kaplumbağa alsana. Roger. Haya yukarıda adamı kesti. Kaplumbağa alsana. Almıyorsun.
海に潰される姿
Peki. Adamlar geldi zaten. Bu saatten sonra girme. Adamlar geldi.
とも美しい。
Şunu keser miyim? Dur bakayım gelecek mi?
この世界で我よりも美しい女王はいるのかしら。
Bir yaklaşsalar, rencime girseler taşlar keseceğim de.
波の音はこんなにも懐かしい。
Güzel. Minster hallettik. Toplarsın burayı. Hadi oğlum. Hadi Roger'ım. Hadi canım. Hadi balım.
我の答えに汝の罪を許
Güzel. Dalga atmasam ölmüştü Roger. İçinde gölgesi vardı. Gölgeye geliyordu. Şu kaplumbağayı alsana. Uranüs tanklasın, sen al iki dakika.
もだえ苦しめ。
Işınlanıyor. Nereye ışınlanıyor? Sanırım sağımdaki ota mı? Yok. Mide gelmiş. Tamam. Şimdi gök kıranımızı bitirdik. Tamam. Temel eşyalarımızdan bir tanesini aldık. Bir tane daha akıllı asa alalım. Hasarımız otursun. Şunun görüşünü verelim. O da bizim görüşümüzü veriyor. Sana geliyor, geri çekil. Haya gelmiş bile. Öldün. Öldün öldün. Öldü öldü. Yaşamaz o. Bunun safı var mıdır?
止まれ。
Fark etmedi gerçi.
声を傾聴せよ。
Yine de tekledik. Brody çok motor oldu. üç dakikada üç kere öldü. Kral. Yani globalsin. Gözünü sevdiğim, az dikkatli oyna da. <laughs> Oyun başında solo kill yedim. Brody ile böyle olur. Ölürsen ne yapacaksın sen late'de?
なんとも美しい。
Şunu alacağım ya. Güzel. Haya'nın görüşünü verecek. Evet. Fez oldu.
この世界で我 よりも 美 しい女
Şimdi benim temel sıradan amblemim var değil mi? Bakayım, en son öyle ayarlamıştım. Evet. O yüzden manam bitmiyor. Normalde manamın çoktan bitmesi lazımdı. Hasarım bir tık düşük oluyor. Ama manan bitmiyor. Mana botu almana gerek kalmıyor. Hasar botuyla akıyorsun gidiyorsun. Bir aşağıya gank atacağım. Yok orada kimse. Aha geldi ama geri çıkabileceğiz mi? Yetişebileceğiz mi? Dur bakayım. Hızlı da koşuyoruz da. Louis'de saf var. Ondan bir şey çıkartamam. Şu Hayabusa'yı avlayabilirsem çok güzel olur. Güzel. Ah, dalga değse var ya Gökkıran'la öldürebilirdi. Yaralım burayı.
もだえ苦 し
Go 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 go.
Açamadık. Şuradan ben de nasipleneyim.
うなれ。
Vur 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 vur. Louis ışınlanıyor yine. Mi de mi ışınlandı? Tamam. Şuna oynarız. Oynarız. Gel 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 gel.
我
Vur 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 vur. Q'su yok, vur.
れば汝の
Vur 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 vur. Patlamam geliyor. Oh, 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 onu yapma. Onu yapma. Patladım içinde. O nasıl? Angela ulti multi yok mu lan? Ya nasıl o başta çalışmadı Gökkıran? Neyse o da ölecek. Hadi oğlum. Güzelsiniz. Harika. Kaplumbağa alıyor olabilir. Uranüs bir kaplumbağaya baksana Hayabusa'ya. Uranüs bir bak lan oraya. Bak oraya. Darla. Toksiklik yap. Acı gerken baksan aldırmazdın bile adamı onu.
止まれ。我が美しい歌声を。
Brody farmı toparladı mı? Toparladı. İyi güzel. Ama ölecek gibi bir tur daha. Angela ultisi var içinde. Haya gölgesi de var. Tamam orayı devam ediyorlar. Ben şurayı bir açayım.
この 世界で我よりも美しい女王はいるのか。
Şurayı açalım. Louis ultiyle ışınlanır buraya da tutamaz herhalde. Bana bir de yıldırım copu ver.
うなれ。
Güzel. Burayı da aldık. Şimdi bir hainlik yapacağız. Görüş vermeden geldim buraya. Roger şeyi bekleyeceğim. Haya'yı bekleyeceğim.
我 を訪 ねさすれば汝の死を見
Ama git da onu alma da. Haya'yı bekleyecektim ben burada. Pusu kurmuştum ona ya. Mister gelir mi?
止まれ。我が美しい歌声を継承せよ。
Tamam bunu patlattık. A D C'lerini düşürmüş olduk. Güzel oldu. Şurada bir haya mı gördüm ben? Bir kedi gördüm sanki. Roger ya onu. Gölgesi gelecek.
海に潰さ れる姿が
Alt kule de düşecek. Daha şöyle vuralım iki.
とも美しい。
Güzel. Burası da düştü. Mükemmel. Burayı da açalım. Minyonumuz çok arkamızda.
こんなにも懐かしい。
Bir anda Louis ultisiyle ışınlanabilirler. Şurayı alalım çıkalım. Farmı da alalım aslında. Yıkıldı kule. Güzel. Uranüs'le uğraşıyorlar. Hata ediyorlar da. Kaplumbağa var.
もだえ苦しめ。
Al bunu Roger. Angela'nın ultisi boşa gitti. Brody'ye atmıştı.
こん な にも懐
Uranüs'le iki üç kişi uğraşıyorlar. Oraya gidip bir taş basabilirim. Dur bakayım. Ama saf var Louis'de. Louis'e değil de Mister'e basmam lazım.
Of. Var mı destek? Heal bas. Güzelsin. Öleceğim ama. E güzel, iki kişi götürdüm yanımda. Lolita'yı da kesmişler. Onu da kessem var ya, o kadar güzel olacak ki. Harikasın ki, öldü. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki mükemmel hatta.
Your team destroyed a turret.
Iritel Kill için satmış oldu. O da öldü. Mükemmel. Harikulade. Uranüs böyle devam oğlum.
も だえ苦しめ。
Toksikliğe devam. Pislik yapmaya devam. Darla. Ne kasmışsın? Ayaz'ın var. Kain'in var. Oh, öldüremezler de seni kolay kolay. Anti-heal iki tane almışlar. Üç tane almışlar. Yok, kolay kolay ölmez o çocuk. Bana bir tane şunu ver. Kan kanatları. Sonra da bir kristal yaparız. Şu anlık kan kanatları alacağım.
我 をたたえよ。
Üzerimde kalkan olsun.
さすれば汝の 罪は
İyi, buna bayağı bir kaynak kullanmışlardır. Taşım da geliyor benim. Geldim oraya. Bekle bakayım bir. Çok güzel. Taşı basmamla öldü. Ulti boşa gitti.
この 世界、我 よりも美しい女王はいるのか。
Haya'yı da Brody mi kesmiş? Helal lan sana Brody'ye. Bir Q atsan ölür. Heal basmış.
海に潰される姿は、なんとも美 しい。
Lolita'yı da teklerim ha ben şu an. Vahama tarası var sadece, sıkıntı yaratacak. Ölmeyelim, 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 tokuşmayalım. Taşımızda çok var.
止まれ。我が美しい歌声を傾聴せよ。
Oğlum görüyorsun Haya'nın sana oynayacağını. Niye hala üstüne üstüne gidiyorsun ki Brody? Kanka sen nasıl global oldun o hero'da? Kötü de oynamıyorsun ama yani çok basit ölüyorsun ya.
海に潰される姿は、なんとも 美しい。
Şimdi Haya sen bana gelir misin? Ama ben buna vurdum yanlışlıkla. Görüşümü de aldın, gelmezsin. Gidiyormuş gibi yapsam Uranüs'le uğraşıyorlar.
こ の世界で、我よりも美しい女王 はいる。
Gitmiş gibi yapsam şöyle geri dönsem. Senin gölgen bitmiş. Dur bakayım, bu blue buff'ı isteyeceksin bence sen. İste oğlum şu buff'ı.
止まれ。ビ
Güzel. Haya'ya kısmet olacaktı da
波の音は こんなにも懐かしい。
sana oldu.
Ultimiz dokuz sekiz geliyor. Lord'un içinden çıkıp taşımız yok ama. Lord'un içinden fırlatıp kendimizi Q artı patlatma deneyebiliriz. W işin içine sokarsak stun yeriz. Mistar'dan ya da Lolita'dan. Öyle bir şey deneyeceğim, dur.
さすれば 汝の罪を許そう。
Nerede Lord? Geldi. Çık bakayım şuradan. Bir girdim içine. Beni bir fırlat. Şunu kessem yeterli olur. Çok iyi. O da öldü. Mükemmel. Minyon da aldık. Bir tane minyonumuz var. Vur kuleye bitsin. Vur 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 vur. Çok güzel. Vur kuleye. Minyon yok. Minyonumuz yok. Minyonsuz vuruyoruz arkadaşlar. <laughs> Geliyor minyon ama bitti bitti. Bitti bitti. Öldü. Tertemiz. on numara beş yıldız. Pikimiz hasar olarak oyun başı sıkıntılıydı ama güzel düşürüşler, güzel fokuslar, güzel kilit adamlara fokuslar. Özellikle Hayabusa'ya. Kazandırdı. Ellerine sağlık takımdakilerin. on iki iki sekiz, on iki iki yedi oynamışız. yüzde yirmi kırk dört K'da hasarımız var. Böyle kısa sürdü maçlar bugün. Aa, Lolita da globalmiş. Bu çocuğun gerçi çok fazla Lolita maçı var. Bir dakika, ben bunu hatırlıyorum. Ben bu çocuğu bir yerden hatırlıyorum diye. Bu çocuk global birdi bir ara. sekiz bin altı yüz maçı var. Yani geriye düşmüş takımda bu kadar agresiflik yapmanın manasını bilmiyorum ama sekiz bin altı yüz maçı var ve bu çocuk global bir olmuştu. Sezonlarca global olmuş. Bir de şöyle bir şey gözüme çarptı. sekiz bin altı yüz maç arkadaşlar. sekiz bin altı yüz maç az bir şey değil yani. Bir de bizim Brody'ye baktım. Bizim Brody'miz de global. Onun da yedi bin yedi yüz maçı var hemen hemen. O da global sekize kadar yükselmiş ve sezonlarca global olmuş. Demek ki bu globallerin ortak özelliği ne kadar geriye düşerlerse düşsünler asla artıya yapmıyorlar ve full agresif yapıyorlar. Aynı zamanda Roger'ın profiline baktım. Roger da global olmuş. <laughs> Roger da globalmiş. Ee, global yirmi dörtmüş bu arkadaşımız da sezon otuz ikide. Böyle demek ki globallerin, yeni nesil globallerin ortak özellikleri ne kadar geriye düşersen düş full agresif yapıyorsun. Yani mantık çerçevesinde oyunu savunayım tutayım değil de full agresif. Sadece ileri. Asla geri yok. Böyle sadece paylaşmak istedim. Görüşürüz, öpüldünüz.